Evet, sevgili izleyiciler, Saffet Sancaklı, Kocaeli Milletvekili. Bundan kısa bir süre önce biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili olarak seçimlerde, genel seçimlerde parlamentoya yeniden girmişti. Ve yerel seçimler yaklaşırken AKP eleştirmişti. Demişti ki kardeşim bundan önceki seçimlerde AKP bize bir belediye bile vermedi. Oysa ki 800 oyla, 1000 oyla kazanılan AK Parti'nin kazandığı ilçe belediyeleri var. Demek ki burada MHP'nin bir katkısı var, bir artısı var. Dolayısıyla bu sefer bize orada en azından bir veya iki tane ilçe belediyesi vermezse AKP, ben Kocaeli'ne gitmeyeceğim, çalışmayacağım. Teşkilatımız da bunu biliyor, onlar da çalışmayacak demiş. Bir eleştiride bulunmuştu. Hemen arkasından da MHP'den ciddi bir tepki gelmişti kendisine ve hemen istifa etmesi istenmişti. O da istifa etmişti Milliyetçi Hareket Partisi'nde. Bugün aynı Saffet Sancaklı, yani AK Parti'yi eleştirdiği için istifa etmesi istenen Saffet Sancaklı bugün bizzat Devlet Bahçeli'nin davetiyle yeniden Milliyetçi Hareket Partisi'ne katıldı. Bakın bu öyle sıradan bir katılma, sıradan bir yeniden partiye dönüş hadisesi değil. Devlet Bahçeli burada AK Parti'ye ciddi bir mesaj veriyor ve diyor ki bakın sizin bana ne kadar ihtiyacınız olduğu son seçimde ortaya çıktı. Şimdi siz benim yerime İyi Parti'yi ikame edip beni taca çıkarmaya falan çalışıyorsunuz. Öyle bir projeniz var. Sakın aklınızdan bile geçirmeyin diyor. Yani ancak ne diyordu? Bizim AK Parti'ye katkımız var. Biz olmasak AK Parti şuraları alamaz, buraları yapamaz. AK Parti geliştiriyor. Onu partiye yeniden bizzat davet ederek getirmesi Bahçeli'nin AK Parti'ye bunu söylemektir. Bizim size katkımız var. Bizim katkımız olmazsa siz pek çok şey yapamazsınız. Sakın ha sakın öyle bizi taca çıkarmak gibi falan düşüncelere kapılmayın noktasında Devlet Bahçeli mesaj veriyor. Saffet Sancaklı'nın partiye dönüşüyle. Bu arada tabii Devlet Bahçeli'nin Meral Hanım'a partinin başında kalmasını önermesi, İYİ Parti'ye bir müdahale, işte AK Parti'ye Saffet Sancaklı üzerinden böyle bir müdahale. Özgür Özel'in seçilmesi sürecinde biliyorsunuz Özgür Özel'in partinin genel başkanı olmasını tercih edeceğini ifade eden açıklamaları. Devlet Bahçeli'nin müdahale etmediği, elini atmadığı, dizayn etmek adına çeşitli mesajlarla, arka kapı diplomasisi kullanarak vesaire yönlendirmede bulunmadığı parti yok Türkiye'de. Baktığınızda bunu defalarca söyledim, tekrar ediyorum. Devlet Bahçeli 1997 yılında Alparslan Türkeş'in ölümü sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin başına geçti. 2 sene sonra hiç kimsenin ummadığı şekilde Milliyetçi Hareket Partisi'ni %19 gibi bir oyla, yanlış hatırlamıyorsam, hatırlamadığımı sanıyorum, iktidarın ikinci büyük ortağı yaparak koalisyon hükümetine taşıdı. Ve 99 yılından bu yana da 25 senedir Türkiye'de ne zaman siyasal anlamda kritik bir eşik olsa, ne zaman kritik bir viraj olsa, ne zaman kritik bir nokta olsa, bir karar alınmış olsa bunun altında mutlak surette Devlet Bahçeli imzasını görüyorsunuz. Bu tesadüf olan bir nokta değil arkadaşlar. AKP'nin iktidara geldiği 2002 seçimini erken seçim olarak öne alan ve sürecin tam böyle ekonomik krizi böyle derviş önlemleriyle, belki biraz daha normal zamanda seçim yapılsa Türkiye'ye yabancı sermayenin gelmesiyle o vatandaşın belki bir nebze rahatlayacağı, ekonomiye gelecek para vesaireyle beraber vatandaşın rahatlayacağı bir süreç yaşanabilirdi. Buna izin vermeden mesela erken seçimi getirmesi, erken seçim talep ederek tam o krizin ortasında vatandaşın büyük tepkisi olduğu bir süreçte Türkiye'yi seçime götürmesi ve buradan AKP'nin çıkması ve iktidar olmasını düşünün. AKP'nin başkanlık sistemine bir anda destek vermesi, CHP'nin 2015 seçimlerinde kendisine başbakanlık teklif etmesine rağmen bunu reddedip birdenbire dönüp AKP'ye destek vermesi, daha sonra %50+1 sisteminin mucidi olması, daha sonra AKP ile bir ittifak kurması, %50+1'i getirmesi ve o ittifakı kurduktan sonra da aslında AKP'yi esir alması. AKP, MHP'siz hiçbir şey yapamaz hale geldi. 2015 sonrası, yani 15 Temmuz'dan sonrası tamamen MHP'ye bağımlı bir hale geldi. Bu süreçte devlet kadrolarında yapılanması, ne kadar kritik karar varsa dediğim gibi Türkiye'de Devlet Bahçeli'nin bu kararların altında imzasının olduğunu öyle veya böyle görüyorsunuz. Hani gerçekten bir kingmaker arıyorsanız herhalde Devlet Bahçeli'ye bakabilirsiniz. Çok kızanlar olabilir. Şöyle yapan, böyle yapan, işte şöyle diyordu, böyle diyor şimdi falan filan. Burada Devlet Bahçeli bir uygulayıcı ve iyi bir şekilde uyguluyor bence planları. Bu noktada da dediğim gibi 27 Aralık 2017'deki Derin Devlet'in Paratöneri Devlet Bahçeli blogunda yazdığımız gibi, 2017 yılından beri söylediğimiz gibi Türkiye'de önemli bazı şeyleri anlamak için Devlet Bahçeli'yi iyi okuyabilmek gerekiyor. Bu noktada da Saffet Sancaklı'nın dönüşüne nasıl o zaman partiden istifa et diye talimat verip Saffet Sancaklı'yı partiden uzaklaştırmasının bir sebebi vardıysa bugün de partiye bizzat davet ederek çağırmasının işte bir sebebi var ve o sebep size az önce ifade ettiğim gibi AKP'ye verdiği böyle bir mesaj.